Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, yine Ali İmran suresindeyiz ve bugün 12. dersini işlemek suretiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen dersimizde dedik ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Yahudiler gelerek tartışmaya başladılar. Yok Üzeyr Allah'ın oğludur. Hristiyanlar diyorlar ki İsa Allah'ın oğludur. İşte o zaman aleyhissalatü vesselam dedi ki onlara, dedi ki Allah subhanahu ve teala ona, ya Muhammed de ki onlara, فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنْفُسَنَا وَأَنْفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِب۪ينَ. Bakınız. Ey ehli kitap, madem ki iddianızda sadık iseniz ve cedel istiyorsanız, tartışma istiyorsanız gelin çıkalım. Hanımlarımızı, çoluk çocuğumuzu, hatta biz de gidelim. Çıkalım böyle bir yere ve Allah'a dua edelim. Ya Rabbi, yalancıların laneti onların üzerine olsun diyelim. Ey Allah'ım, haydi bakalım. Madem ki iddianızda sadık iseniz, gelin cesaretiniz varsa Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara meydan okudu. Onlardan bir grup çıktıktan sonra dedi, yahu siz niçin bununla tartışıyorsunuz? Bunun peygamber olduğunu siz de biliyorsunuz. Bakınız, peygamberlerle tartışanlar nesli kesilmiştir. Gelin onunla anlaşalım, öyle gidelim. Ve bu şekilde ayrıldılar. Biliyorlar. يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ diyor Allah Subhanahu ve Teala. Evlatlarını kendileri nasıl yakinen biliyorlarsa bu da Allah'ın Resulü olduğunu biliyorlardır. Ama kibir, kibir. Bekliyorlar. İşte bu bizden gelecek diye. Ne zaman ki Araplardan geldi? Zaten müşriklere diyorlardı. Siz bekleyin bakalım. Size zulmedin. Ahir zamanda öyle bir peygamber gelecek ki haddinizi bildireceğiz. Araplardan gelince reddettiler, inkar ettiler. Ondan dolayı bu şekilde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara madem ki iddianızda sadık iseniz gelin bakalım çıkalım. Kim yalancı, kim doğru söylüyor orada dua edelim. فَنَجْعَلْ لَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِب۪ينَ. Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun diye dua edelim. Ve orada tabii ki bunu kabul etmediler. Ya Muhammed biz sana hemen böyle hemen karar veremeyiz dediler ve oradan ayrıldılar. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İnne hâzâ lehuvel kasasul hak. Ey Resulüm, bu sana anlatılmış olan kıssalar Beni İsrail, Hud, Lut ve diğerleri, bunlar yani hakiki olan kıssalardır. Hak olan kıssalardır. Dedikleri gibi bunlar esatirul evvelin değil. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları Kur'an'a çağırınca ne dediler? Ya Muhammed, yine mi? Bu mu Allah kelamı? Bu kıssalardan başka bir şey değildir ya Muhammed diyorlar. Buna mı çağırıyorsun? Bu ancak olursa olursa esatirul evvelin, geçmiş babalarımızın, atalarımızın uyduruk hikayeleridir ya Muhammed diyorlar. İşte ya Muhammed, Allah Tebareke ve Teala onu teslim ediyor. İnne hâze lehuvel kasasul hak. Bu hak olan kıssalardır. Bu sana vahyettiğimiz hak olandır. Ondan dolayı فَقْصُصُ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Bu kıssaları, bu örnekleri onlara anlat ki belki düşünürler, ibret alırlar. Bakınız. فَقْصُصُ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. La ilahe illallah. وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللّٰهِ اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْقَصَصُ الْحَقِّ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللّٰهِ. Bakınız, bu hak olan şeylerdir. Ve Allah'tan başka hak ilah ma'bud yoktur. Buna kulluk edin. İsa Allah'ın oğlu değil. Yani bilakis Allah İbn-i Meryem diyor. İbnullah değil. Uzeyr aynı şekilde Allah'ın oğlu değil. Dediler ya Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğlu. Atladılar Hristiyanlar. Hayır. İsa Allah'ın oğlu. Melekler orada müşrikler atladılar. Melekler de Allah'ın kızlarıdır dediler. Hayır. Öyle bir şey değil. İsa ilah değil. Beşerdir. Kelimetuhu alqaha ila Meryem. Allah bir üfledi Meryem'in ana rahmine ve İsa Aleyhisselam ol demesiyle oldu. İsa Aleyhisselam. İnneha ve ma min ilahin illallah. Yani burada İsa Aleyhisselam velev ki beşikte de konuşsa, velev ki işte efendime söyleyeyim ölüyü diriltse, velev ki körleri iyileştirse nedir? Bu ilah değil. İlahukum ilahun vahid. La ilahe illahu fa'budu.
Sizin Rabbiniz tek bir ilahtır. Ona kulluk edin. Yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halkeden kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan yegane tek Allah'tır Subhanahu ve Teala. Onu kulluk edin. Ne diye ilah arıyorsunuz demek istiyor Allah Subhanahu ve Teala. Değil mi? Günümüzde ilah arıyorlar. Değil mi? Hindular ineğe tapıyorlar. Çinliler ferce ve kimileri putlara. Ama Allah diyor ki ilahukum ilahun vahid. Aramayın. Boşuna aramayın. Sizin Rabbiniz birdir. Yaratan birdir. Yaşatan birdir. O zaman فَهُوَ الْوَاحِدُ الْأَحَدُ الْفَرْدُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Gereği. La ilahe illallah. وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللّٰهِ وَاِنَّ اللّٰهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. O öyle bir Allah ki o ilahınız, o aziz, hakim, izzet sahibidir. Yaptığını hikmetle yapar, sapasağlam yapar. İzzet istiyorsak bunlara uyacağız. Şeref istiyorsak bunlara uyacağız. Kurtuluş istiyorsak Allah'ın emir ve yasaklarına harfiyen uyacağız. Hakim, yarattığını, yaptığını sapasağlam yapar, hikmet üzere yapar. Ya Allah bu sineği neden yarattı diyemezsiniz. Bir hikmeti var. Hikmeti var. Veyahut da sana bir şey vermiyorsa hikmeti var, vermiyor. Ya abilerim, kardeşlerim hiç unutmuyorum ya. Hocam diyor, benim Rabbim neden bana çocuk vermiyor hocam diyor. Bak senin 3 tane, onun 5 tane, onun 6 tane. Ya dün bu evlendi, hanımı hop çocuk getirdi. Neden beni Rabbim görmüyor? Ne dedi biliyor musunuz en son? Allah adil olmuş olsaydı bana çocuk verir hocam diyor. Allahu Ekber. Bu söz Allah'ın şanına dokundu. Bir sene sonra tabii bu kardeşimiz 10 yıl çocuğu olmuyor. 10 yıl. Artık hanımı kısır mı bilmiyorum. Tahliller hepsi normal ama olmuyor. Bir sene sonra hanımı doğum yaptı. Hamile kaldı ve doğum yaptı. Bir erkek çocuk Allah ona verdi. Ve bu erkek çocuk var ya, şuradan delik vaziyetteydi. Gırtlağından. Elleri şöyle. Tutmuyor. Şimdi o kardeşimiz hani diyor ya, Rabbim bana neden çocuk vermiyor? Aha verdi sana. Şu an o kardeşimiz hastane kapılardan git gel, git gel, git gel. Al sana. Al sana bir musibet. Aslında şu şekilde musibet, isyan ettiğin için musibet. Ya vermiyor hocam.
Ha? İsyan edersen Allah da bu şekilde sana verir. Ama sabredersen o musibet var ya iyiliğe dönüştür. Ama sen isyan ettin. Allah vermiyorsa hikmeti gereği. İşte Allah El-Azizül Hakim hikmetle yaratır, hikmetle yapar, hikmetle verir. Yaptığını sapasağlam, sapasağlam ve verdiğini sapasağlam verir Allah Tebareke ve Teala. Hikmeti gereği. Vermiyorsa bir hikmeti vardır. Onun için diyecek ki la i'tirada ala hikmet ya Allah. Hükmüne itirazımız yoktur ey Allah'ım. Bir mümin böyle demesi gerekiyor. Ama sen azarsan, isyan edersen bu şekilde başına gelebilir.